Buyur Himmet, soruyu alayım.
Abi şey konusu şimdi senin meleklerle alakalı getirdiğin tanıma dayanarak bu Kur'an-ı Kerim'de meleklere iman hususu var ya. Ona bir açıklık getirir misin acaba müsaitsen?
Evet. Evet abi. Şimdi abi öncelikle iman meselesini biz anladık değil mi? Yani iman etmiş olmak bilmediğin bir konuda tahmin yürütmek ya da bir beyanda bulunmak değil. İman etmiş olmak emin olarak ikna olmuşluktur. Bu da ayetle olabilen bir şey. Yani hiçbir delilin yoksa, hiçbir ayet yoksa bu konuda, vicdani ikna olmuşluğun yoksa, sırf mistik bir tanımı, sırf sana belirlenmemiş bir şeyi onaylamış olmak değildir iman. Melekler. Neydi meleklerde? Benim tanımımı anladınız mı melek ne demek?
Ben gayet iyi anladım abi.
Melekleri Allah'ın tanımıyla, Allah Azze ve Celle'nin tanımıyla melek olgusu şu: bir, yaratılmışlardır melekler.
Çok üzerinde durdum tabii ki.
İki, iradeleri yoktur meleklerin. Üç, yaratılış gayeleri vardır meleklerin. Dört, melekler yaratılış gayelerinin dışında bir şey yapmazlar. Nereden biliyoruz? Ayetlerle delil getiriyoruz. Diyor ki, Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni noksanlıklardan uzak tutar, tenzih ederiz. Senin öğrettiklerinden başka hiçbir şey bilmeyiz. Yani öğrettiklerinin, onlara verilen vasıfların, onlara verilen kodların dışında başka hiçbir şey yoktur. İradeleri yoktur. Yani bu şudur, bir usul değildir. Yani melekler bir tür değildir. Melekler fıtrattaki, varoluştaki bütün sistemin görevli olup görevlerini yapan etkenlerdir. Melekleri bir şeye getirmek, yani böyle görevli memurmuş gibi algılamak, bu insanın beşerleştirdiği algı. Ve buna da İsrailiyat ve işte ruhbanın getirdiği mistik tanımlar buraya getirmiş. Şimdi iman etmiş olmak, yani meleklere iman etmiş olmak demek, onları onaylamak değil.
Onlara karşı, yani onların varlığına karşı bir usul geliştirip emin olmak onlara karşı. Şimdi melekleri gösterelim önce, onlara nasıl iman edebiliriz? Yani bu Allah Azze ve Celle'nin talebi burada bizden adil olması gerekiyor. Yani Allah bize tahminde bulunun demez. İkna olmuşluktur iman etmiş olmak ve buna da ayetlerle söylüyor. Şimdi neydi melek? Gördün mü meleklerinden? Yani şu anda mesela ben konuşurken bir melekle konuşuyorum. Yani bir meleğin sayesinde konuşuyorum. Bir meleğin görevini yapması sayesinde konuşuyorum. O melek başka bir görevi yok o meleğin. Yani ses tellerimin başka bir vasfı yok. Dilimin başka bir vasfı yok. Ona öğretilenden başka bir şey yapmaz. Yani elim de ettir, dilim de ettir. Elime verilen ilimden başka bir şey bilmez. Yani parmaklarım olmayı, bu bir ilim var onda. Ona Rabbinin verdiği ilimden başka bir şey bilmez. Kulağım duymaktan başka bir şey yapmaz. Ya da elma ağacı elmadan başka bir şey vermez. Ama elmayı da en güzeli o verir. Bütün ilmi verilmiştir. Yani portakal ağacına portakalın tadını, portakalın şeklini, kapağının üzerindeki gazı, içindeki o yumuşaksı, pamuksu dokuyu, yani o içindeki suyun olması gereken vitamin orantısını, dilimlerini, hepsini Rabbi ona öğretmiştir. Ama başka bir şey bilmez. Başka bir şey yapmaz. Bunlara iman etmek. Bunlara iman etmek. İman etmek mi? Emin olmak mı? Onlara karşı emin olmak mı? Onların sana karşı yaptıklarından mutmain olmak mı? Yani mesela sen Allah'ın meleklerine nasıl iman etmiş olabilirsin? Nasıl emin olabilirsin? Birincisi, doğana sadık kalarak, fıtratına sadık kalarak, fıtratındaki tahrifatlardan uzak durarak, doğadaki tahrifatlardan uzak durarak. Yani ben neye iman etmişim mesela? Meleklere nasıl iman etmişim? Allah'ın eseri olduklarına iman etmişim. Nedir o? Tahrif etmem doğayı. Bu meleklere imanımın sonucudur. Sokak hayvanlarını bir hayvan ya da bir başka bir şey olarak görmem. Onu Allah'ın meleği olarak görürüm. Yani o melek sistemin ta kendisidir. Anladın mı abi? Emin olmak.
Anladım abi.
Bak, inanmak demek, inandım demek değil. Emin olmak. Yani mutmain olmak.
Emin iman etme meselesini dediğin gibi anladım zaten abi de bu melekleri iman mevzusu kafama takılmıştı.
Anladın mı?
Bir de hani Adem'in meleklere isimleri haber etme mevzusu var abi. Dün bir değindin de
Evet. Evet.
haber etme nasıl oluyor peki bu olayda?
Gel oraya girelim. Melekler haber etmesine.
Adem isimleri meleklere haber ediyor ya abi.
Ah, onu anlatayım. Bak şimdi burada intak sanatıyla bir şey anlatılıyor.
Hangi ayette bilmiyorum.
Adem'le yani bilginin alınıp, yani ben bilgiyi almışım. Armut da almış bilgiyi, ağaç da almış. Güneş de almış bilgisini. Onunla benim farkım ne? Onlar sadece bilgi aldıkları kadar biliyorlar. Ben öğrenme yeteneğim var. Neyle? Kalemim var benim, onların yok. اَلَّذِي عَلَّمَ بِالْقَلَمْ عَلَّمَ الْاِنْسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ diyor ya. Bak şimdi orada şu kıyas var. Adem'e her şeyin ismini, her şeyin mevcudatını, öğrenebilirliğini Adem'e öğretti. Ama bu diğer meleklere öğretilmedi. Mesela melek nedir? Elektron bir melektir. Elektron kendi yapısında nasıl olması gerektiğini bilir. O ilim ona kodlanmıştır. Ama ben elektronu nasıl kullanacağımı ben bilirim. Ben benden hariç elektronu nasıl kullanacağımı bildiğim için ben seninle konuşuyorum şu anda. Yani ben doğada olan birçok şeyi bilirim. Doğadaki o kullandığım melek de bilir bunu. Yani elma ağacı elma vermeyi bilir ama ben onu nasıl kullanacağımı bilirim. Nereye ekeceğimi bilirim. Ona dair şeylerim vardır. Ama insana dair diğer bütün melekler sadece kendi yapmaları gerekenleri bilirler. Yani elma armut ağacının verdiğini veremez. Bilmez onu. Ama ben armut şeyini elmaya aşılamayı bilirim. Benim bilgim var. Adem'e bunu anlat. Yani diyor ya, bir anlat onlara bunu diyor ya, sun onlara, haber ver. Oradaki anlatılan şey şu değil. Yani biz şu sahneyi atamıyoruz ya Himmet kafamızdan. Bize kafamıza ekmişler ya, hani Allah bir hipodrom gibi bir yerde melekleri topladı. Onlarla istişare etti. Sonra Adem'i göster. Bak işte bunu secde edin. Ettikten sonra niye etmeden önce işte meleklerin itirazı. Haşa, bu böyle değil. Hiç böyle değil. Bunu zaten sen görüyorsun. Yani mevcudatta anlattıklarını birebir görüyorsun. Yani Allah öyle abi, narın içine baktın mı ne kadar güzel. O tane tane onun içine yerleştirmiş muhteşem kokusu, muhteşem tadı. O ilim verilmiş ona.
Ama bu arada da şu var. O ilmi, onda olan ilmi ben kullanabiliyorum. Ama o kendisinden başka hiçbir şeye, hiçbir ilme ulaşamıyor. Sadece onu yapıyor. Ama ben onun nasıl daha güzel yetişeceğini biliyorum mesela. O ilmi de bana vermiş. Orada diyor ya, وَعَلَّمَ الْآدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Adem'e bütün tecellinin ilmi verildi. Bütün tecellinin ilmi verildi. Yani o Adem değil. Bu insandaki potansiyelden bahsediyor. Adem sensin. Adem erillik ve dişillik üstü insan tanımıdır. Cinsiyeti olmayan iradenin tanımıdır. İnsan iradesine verilmiş olan bilgi bugün insanın bildiği her şeydir. Bilebilme kapasitesidir. Yani orada şu işte gidip Adem'e eğitim verdi anlamında söylemiyor. Adem sensin. Sana bunları öğretme, öğrenme potansiyeli verdi. Anladın abim benim?
Abi çok teşekkür ederim. Bir daha bir şey. Bu tarif edilen kitaplar adlı kitabında İblis'le alakalı bir yazını okudum da orada ayet de vermişsin hatta. İblis cinlerdendi yani melek değil gibisinden bir açıklama yapmışsın ama ayet de şu şekilde geçiyor.
Şöyle, şimdi önce bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim Himmet. O kitap benim 9 senelik çalışmam.
Tabii abi buyur.
Şöyle 600 sayfaydı o kitap. Bu kitap dönem dönem yazılmıştı. Yani şimdi mesela 3 sene önceki yazdığım terimin bugün birçoğunu ıslah ettim. 106 terim var şu an o kitapta. 310 sayfalık kitap. Bu 106 terimi hala tekrar tekrar işliyorum. Gözümden kaçan bazı yerler oluyor. Bu kitabı 300 sayfaya düşürürken çok fazla şeyler, çalışmalar çok fazla tanımlar yapmışım. Onları düzenlerken işte dizgisini yaparken fark ediyorum. İblisin ne demek olduğunu, işte oradaki cin tanımı da var. İşte oturuyor bazı yerler. Bazı yerlerde de işte bunları ben önceden yani kitap haline getirmeden önce insanlara PDF olarak vermemin sebebi şu. İnsanlar bunları okuyorlar. Okuduklarında çok net ortaya çıkarttığı bir şey var. Bazen benim gözümden kaçan eski bakışımla, yani bundan 5 sene önce ben çok daha başka bakıyordum. Yani birçok şey oturmamıştı bende. Yani rivayet çukurundan <clears throat> kalmıştım. O rivayet çukurundan bakıyordum. Hala ben o Kur'an'ın metinsel okumalarından kurtulamamıştım. Yani Kur'an'ın kendi içindeki anlatım usulünü, o dil usulünü, edebi duruşunu, edebi vurgularını çok oturtamamıştım. Şimdi bunlar oturduktan sonra çok daha başka net görüyorsun. Yani onun fıtratın içinde, onun sana verilmiş olan o akıl mukayesesinin içerisinde de net yerini görüyorsun. Bu anlamda mesela orada senin şey yaptığın ne? İblis tanımında.
Orada şöyle bir durum var abi. Ayette hani biz meleklere Adem'e secde edin dedik. Sadece İblis secde etmedi deyince sanki orada İblis de meleklerin içine katıyormuş gibi bir anlam ifade ediyor gibi geldi bana ama.
Evet. Evet. Hayır, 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 hayır. Bak ha, onu anladım. Anladım ne demek istedim. Şimdi Allah Azze ve Celle melekler diye bir grup yok. Orada secde ettikleri için melek deniliyor. Yani secde etmediği için iblis deniliyor. Melek ya da iblis bir ontolojik tanım değil. Orada bir hal tanımı var. İblis insanın kendi içindeki kibri, kendi içindeki var olanı. Yani iblisini görebilirsin çok net zaten. Burada anlatılan şey aslında bir, yani algı dedim ya hani abi, şu algı silinmesi lazım. O sahneyi anlayabilmeniz için şu algının kesinlikle silinmesi lazım. Orada Allah konuşmuyor. Ve izgâle rabbuke dediğinde sen mevzuyu çözmen lazım. Yani orada Rabbı ve Rabbuke'den neyi kastettiğini, orada itiraz edilen meleklerin dediği, yani sebeplerin itiraz ettiği şeyin Adem'le alakalı değil, ona verilen özgür iradeyle alakalı bir anlatım olduğunu ve orada bir konuşma değil, orada bir intak sanatı kullanıldığını, yani edebiyattaki intak sanatının konuşturulduğunu anlarsan o zaman oturur yerler yerli yerine. Yani eğer sen iblisi ya da şeytanı ontolojik bir varlık haline getirirsen Allah sana birilerini şikayet etmiş olur. Haşa, sende olan bir şeyi anlatıyor Allah. Adem sensin çünkü. Orayı öyle oturtunca neyi tanıyorsun? Yani geçmişteki bir olaya bir tahmini kanaat değil seninki. Sendeki iblisi tanımlarsan, oradaki iblisi, sendeki iblisi tanımlarsan, sendeki şeytanı tanımlarsan, sendeki Adem'i tanımlarsan orada sana şu öneri var. Diyor ki sorun nerede? İblis Adem'e secde etmedi. Anlaman gereken şey secde. Adem, iblis. Bunu anladığın zaman bu burada bir şikayet değil. Bu burada negatiften pozitif önerisi var burada. Yani diyor ki sana iblisini Adem'ine secde ettir. Ne demek? Yani kendi içindeki iç barışıklıktan anlatıyor. İblisine Adem'ine secde ettirirsen şeytanına secde etmez Adem'in. Adem'inin şeytanına secde etme sebebi yani ona uyma sebebi iblisinin Adem'ine secde etmemesi. Ene hayrununun, yani ben daha hayırlıyımın Adem'ine secde etmemesi. Burayı anlatır. Yani iblisinin Adem'ine secde etmesi nedir? İblisini tanımlarsan o zaman çözersin. Secde ettirtirsin. Bak, etmedi demek Etmeyecek anlamına gelmiyor. Etmedi diyor, bir şikayette bulunuyorsa orada bunun tersini yapmanı istiyor senden. Yani sana vay o salat edenlerin haline dediğinde sana birilerini şikayet etmiyor. Sana salatını düzeltmeni bozuk salat üzerinden anlatıyor. Yani negatiften pozitifi anlatıyor. Hani yazıklar olsun o salatını salat edenlere ki onlar salatlarından habersizdirler. Burada ne söylüyor? Burada diyor ki salatının bozukluğunu gösteriyor. Bozuk salatlıyı gösteriyor ki sen doğru salatı yapasın diye. Orada iblisin yapmayıp ve sonuçta oluşan şey neydi? Ehbituydu. Yani cennetten kovulmaydı. Sana diyor ki böyle yaparsan cennetinden kovulursun. Ve la takrabu dediği şey, ve la takrabu hâze şecera, bu ağaca yaklaşmayın dediği şey de mevzu da orada. Ağaçtan falan bahsetmiyor. Yani bizim karşımıza gelmeyecek herhangi bir ağaç yoksa eğer bir ağaçsa o halde onun anlattığının benimle bir alakası yok ki. Esatirul evvelin olur bu. Geçmişlerin hikayesi olur. Ama orada bir şey anlatıyor. O ve la takrabu dediği, ve la takrabu dediği her şey, yaklaşma dediği her şey. O yaklaşma dediği şeylere yaklaştığında cennetinden kovulacağını anlatıyor sana. Anladın mı? Bu cennet de yani bahsettiği ahirette verilecek olan değil, dünyada oluşturacağın cennettir. Anlatabildim mi?
Eyvallah abi. Zaten hani normalde şey derler ya, Adem cennette yaratıldı gibisinden rivayette bir anlatı var. Ayet şey ayette şey geçiyor abi. Yeryüzünde bir halife atayacağım dediğin olay. Direkt zaten yeryüzünde yaratılmış var yani.
Yeryüzü diyor bir de değil mi yani?
Aynen. Aynen abi. Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederim.
Yani eyvallah. Şimdi abim benim bak tekrar söylüyorum. Bu kitabın sizinle bütünleşmesi için bu kitap hakkında oluşturulmuş ön algıyı, rivayetin düşürdüğü o karanlık çukuru bu kitabın içinden çıkartmanız lazım. Siz bu kitabın içine giremezsiniz. Bu kitabın sizin içine girmesi lazım ki sizde Kur'an'ı açığa çıkarsın. Yani sizde Kur'an'ın, yani Allah'ın size ettiği salatın açığa çıkması için bu kitabın içi size girmesi lazım. Sizin içinize girmesi lazım. Ki Furkan'ı açığa çıkarsın, hakkı batılı ayırt ettirsin. Şimdi 106 tane terim kullanmışım. Bu 106 terimin tamamı Kur'an'a sunulmuş. Kur'an'ın dediklerini, anlatımlarını ve Kur'an bütünlüğünde tahlil edilmiş, ortaya koyulmuş. Şimdi şu iddiam var.
Bu 106 terimi Kur'an öğretisiyle, Kur'an'ın verdiği genel bütünlükte verdiği manayla oturtup fıtratınıza arz ettiğiniz zaman yaratılışınıza ve hayatınıza, yani o size Kur'an olduğunda, onun Kur'an'ına tabi olduğunuzda, ve izâ kuriyel Kur'an festemi'u leh, Kur'an okunduğunda ona kulak verin, dinleyin diye çeviriyorlar. Halbuki öyle demiyor. Bu kitap size Kur'an olduğunda ona ittiba edin, kulak verin. Yani hayatınıza aktarın diyor bunu. Onu siz hayatınıza aktardığınız zaman siz zaten Kur'an'ın ne demek istediğini çok net anlarsınız. Ve o zaman siz fark edersiniz ki ne söylüyor.
Zaten şu sınav bitsin abi. Senin kitabını okuyacağım ilk olarak. Bayağı da sorum olur. O zaman çok rahatsız edeceğim seni abi.
Çok mutlu olurum şöyle. Sorunun güzeli benim sevdalı olduğum şeydir. Soru güzel olursa, soru iyi niyetli olursa, bir de bir insanın sorduğu soru biraz da zekasıyla orantılıdır. Lara hoş geldin benim ablam. Zekasıyla orantılıdır. Yani bir insanın zekası sorduğu soru kadardır. Yani abdest işte efendim sakız orucu bozar mı gibi <laughs> saçma sapan bir soru soran insanın zeka seviyesini de görebilirsin. Kaliteli sorular kıymetli. Bir de insanların soruda şu dert olması lazım. Biliyor musun abi? Cevap öğrenme derdi. Yani bir aleykümselam zeka. Bir soruyu soran adamın gayesi manipülasyonsa, yani cedelse, ben haklı çıkayım, karşıdakini mahcup etmek, karşıdakini imtihan etmekse bu çok çirkin bir şey. Yani sen bana bir soru sorarsın. Sorduğun soruyu ben biliyorsam eğer, yani cevabını bildiğim bir soru, ben o soruyu biliyorsam onu anlatırım falan. İşte eğer şeysem, zayıf bir adamsam bu bana kibir verir. Bilmiyorsam da mahzunluk verir. Ya da bilmediğim konuda konuşmak gibi bir boşluğa düşürür ki bu Allah'ın yasakladığı şey. Bilmedikleriniz hakkında konuşmayın diyor. Yani reddettiğinizi de kabul ettiğinizi de delillendirin. Reddedebilirsin bir konuyu. Yani kabul etmeyebilirsin ama reddetmek için delile ihtiyacı var. Yani bir şeyi kabul etmek zorunda değilsin. Kabul etmeyebilirsin. Ama reddetmen için delilin olması lazım. Reddiye gerekçen olması lazım. Ki Kur'an öğretisi bunu söylüyor insanlara. Kabul ettiğinizi ve reddettiğinizi delillendirin diyor. Ölçü budur.